Bildikçe büyüyen, bildikçe güçlenen, bildikçe daha fazlasını isteyen bireyler yetiştirmek için İzmir'e geliyoruz. Türkiye çapındaki 5 kolejiyle yıllardır donanımlı, eğitimli ve topluma yön verecek bireyler yetiştiren Fen Bilimleri Okulları'nın İzmir Koleji açılıyor. Vizyonumuz ve binlerce öğrencimizin faydalandığı tecrübemiz bize aynı şeyi gösterdi. Başarı tesadüfen gelmez. Biz tek tip eğitime değil, öğrencilerimizin bireyselliğine odaklanıyoruz. Kimi kendini sporla geliştiriyor, kimi sanatla. Kimi zihnini matematikle güçlendiriyor, kimi satrançla. Kimi heykele ilgi duyuyor, kimi doğaya. Öğrencilerimizin ilgi alanlarını, güçlü yönlerini keşfetmelerine olanak sağlıyor, bunu teşvik ediyoruz. Bu sayede onların öğrenmeleri için en iyi yolları değerlendiriyor, başarıyı tesadüflere bırakmıyoruz. Fen Bilimleri Okullarında iki dilde tek program uygulanarak etkin dil eğitimi veriliyor. Öğrencilerimiz Türkçenin ve doğru kullanımının önemini benimserken, yabancı öğretmenlerle TOEFL düzeyinde İngilizce, ikinci dil olarak İspanyolca öğreniyorlar. Laboratuvarlarda yabancı dil kullanımıyla ilgili oldukları alanlara tam hakimiyet sağlıyorlar. Bir öğrencinin dünyasını keşfetmek demek, onu başarıya götürecek sırrı keşfetmek demektir. Fen bilimleri, öğrencilerini tanımak için bilimi ve teknolojiyi kullanıyor. Süper etüt sistemi sayesinde internet üzerinden ders anlatım videolarını izleme, konu hakkında soru çözme, kitap okuma olanakları sunuyoruz. Derse konuyu anlamış olarak gelen öğrenciler, pekiştirici pratik yapma, uygulayarak öğrenme ve öğrendiklerini gerçek hayatta nasıl kullanacaklarını deneyimleme fırsatı yakalıyorlar. Biz de onun sistemdeki aktivitesini takip ederek eğitimlerimizin etkisini artırıyor, öğrencilerimizin derslere olan ilgisini canlı tutuyoruz. Fen bilimleri okullarında başarı tek bir koldan değil, akademik, sanatsal ve sportif dallarda da yakalanıyor. Tabiatla iç içe uygulamalar, zindeliği ve takım çalışmasını teşvik eden spor tesisleri, bölgesel, ulusal ve uluslararası turnuva, proje ve çalışmalar.
Müzik, resim, heykel, seramik gibi sanat dallarında eğitim ve kendini geliştirme imkanı sunuyoruz. Öğrencilerimiz Atatürk ilke ve devrimlerine sahip çıkmanın önemini, laikliğin ve cumhuriyetin değerlerini, demokratik bir toplumda yaşamanın faydalarını öğreniyorlar. Biz öğrencilerimize sadece akademik başarı kazandırmıyoruz. Kendilerini ifade etmeyi, farklılıklara saygı göstermeyi, yeniliği ve çeşitliliği kucaklamayı öğreterek dünyalarına ve topluma yön verecek bireyler olmalarını sağlıyoruz. Bu başarıyı İzmir'e taşımak için hazırız. Videolu öğrenme sistemlerimiz, değerlendirme araçlarımız, 10 yıllara dayanan tecrübemizle öğrencilerimizi kalıplara sokmak için değil, onların var olan yeteneklerini keşfetmeleri ve geliştirmeleri için varız. Biz bu şekilde yaşam yaratıcılarını yetiştiriyoruz. Fen Bilimleri Okulları.